Herkese merhabalar arkadaşlar. Binance'in altın yumurta ödüllerinden nasıl faydalanabilirsiniz? Bugünkü videomuzun konusu bu olacak. Binance borsasına üye değilseniz davet linkimizle üye olup K Y C doğruladığınız takdirde minimum on dolar değerinde Bitcoin kazandıran altın yumurta airdrop'undan kazanacaksınız. Fakat bir şartı var. Bu şartta en az elli dolar değerinde bir alım satım yapmanız. Bu kampanyadan sadece davet linkimizle üye olan yeni kullanıcılar faydalanabiliyor. Etkinliğin detaylarına bakalım. Bunları Telegram grubumuzda paylaşıyorum. Burada sizlere daha hızlı bir şekilde airdropları video olarak paylaşmadığımız güncel kazandıran içerikleri ve eğitim içeren içerikleri paylaşıyorum. Bu Telegram grubuna katılıp takip etmeniz sizin faydanıza olacaktır. Çünkü YouTube'da olmayan içeriklerimiz burada yer alabiliyor ve ödüller yattığında buradan sizleri bilgilendiriyorum. Şu kadar ödül hesabınıza tanımlandı, kontrol edin diye. Bu da açıklama ve yorumlar kısmında linki olacak. Etkinlik dönemi yirmi sekiz Mart'ta başladı. otuz Nisan'a kadar devam ediyor. Kayıt linkimiz ve etkinlik sayfası linkleri burada. Nasıl faydalanabiliyoruz? Binance borsasına davet linkimizle kayıt olup K Y C ikiye kadar doğruluyorsunuz. Ardından Binance T R'ye bu şekilde para aktarırsınız. Türk lirasını yatırıp sonrasında Binance'e paranızı aktarıp elli dolarlık alım satım yaptığınız takdirde kripto ödülünüzün kilidini açarsınız arkadaşlar ve bu altın yumurtadan en az on dolar değerinde kripto çıkıyor, bilginiz olsun. Uyarı var burada, önemli olan davet linkinden kayıt olup K Y C iki yaptıktan sonra minimum elli dolar al sat yaptıktan sonra etkinlik sayfasına gelip yumurtayı kırabilir. En az on dolar ve daha fazla Bitcoin kazanabiliyorsunuz. Bu sıralamaya uymayana ödül gelmiyor, bilginiz olsun. İçerikler bunlar. Şimdi Binance T R'de de hesabınız yoksa onun için de bir etkinlik var burada yeni üyelere. Binance T R'ye de üye olanlara çekilebilir altı dolar coin veriliyor. Burada da bunu anlattım. Telegram grubumuza gelip buradan bunları kontrol edebilirsiniz. Açıklama ve yorumlar kısmında hem Binance'in hem de Binance T R'nin kayıt linkleri olacak. Bunlardan kayıt olduğunuzda ömür boyu yüzde yirmi komisyon indirimi kazanıyorsunuz. Al satlarda daha az fee ücreti ödüyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar buradaki ödüllere hak kazanıyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdi Binance'e gelelim dostlar. Binance'teyiz. Görmüş olduğunuz gibi alım satımdan buradan istediğiniz tutarı seçebilirsiniz arkadaşlar. Buraya transfer ettiniz Binance T R'den. elli dolarlık al sat yapmanız gerekiyor. Bu kadar basit. Al var, sat var. Bu şekilde bunu da tamamlarsınız. Siz bunu elli bir dolar şeklinde yollayın ki burada al sat yaparken komisyon ücreti vesaire net elli dolar ve üstü olsun diye söylüyorum bunu. Evet, kendinize iyi bakın. Videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup videoyu da beğenirseniz ufak bir desteğiniz olmuş olur. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.